Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eyseneyim. Bugün sizlerle Call of Duty 6 Modern Warfare 2'ye devam ediyoruz. Bu son bölüm. 5. bölüm. Yok, 5 miydi? 4 herhalde. Resume game diyorum. Oradan başlatma ya.
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on earth. But I think that's a luxury of the context. To know you're close to the end is a kind of freedom. With time.
Oradan başlamasın, yaptığımız yerden yeter. Geçiyorum. Tamam. Oradan başlatmadı. Çünkü ilk baştan başlatırsa boku yerdik. Şimdi Shepherd'ı, yani bize ihanet eden generali kovalıyoruz botla. Biliyorum ya, left mouse. Sol tıkla sıkabiliyorsunuz. Uuu, ne oldu? Teneke varmış, patladı. Of, ne oluyor ya? Sanki sensitivity biraz fazla. Nasıl aldım ama? Bu ne? Güzelmiş. Ne yapıyorsun reis diyor bize.
Abi öldüreyim dedim süreni. Sıktım öldü. Kaydı önüme geldi bu. Abi tarasana ya. Ne mal mal yapıyorsun. Şimdi sıkarsam dikkatim bozulacak. Burada yaklaşmam lazım. Çünkü bayağı gitti. Yaklaştık. Allah. Nehir. Şelale. Ne bileyim. Hiçbir şey göremiyorum. Öyle sağa sola. Rastgele. Yüzüme su geliyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar bu seri bu son bölüm olduğu için Call of Duty Black Ops 1 ve Black Ops 2 oynayacağım. Öyle öyle. Sonra işte tatilden sonra ekran kartı alacağım. O ekran kartıyla birlikte Call of Duty Ghost almayı düşünüyorum. Yani 3 seri daha var Call of Duty ile birlikte. Sık lan sık. Vallahi pistol. Geri lan, geri lan, geri git. Geri lan, geri. Lan şelale var geri. Oha lan ne oluyor? Lan back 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 up back up. Yallah. İş bitti. İşi bitmiştir. Allah yardımcısı olsun. Abi şimdi arıza mı yaptı? Chrysler patlamaz o silahla. Ben GT4 ile 5.1 tarzı var ya taramalı. 300 mermili. Onunla düşüremiyorum. İşlemiyor adam. M4'te sıkıyor, patlatıyor motoru. Kill Shepherd görevimiz. Yani o piçi öldürmek.
O bıçağım çok iyi. Uf, önünde şey var herhalde. Elmas güçlü. Vur lan şunu. Oğlum. Uf, ne güzel vurdum be. Sen de öldüreyim gel lan buraya. Bak silah çekiyor. Aa, silah da yok. Mermisi yok. Nerede lan sapık? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Nasıl kaçıyorsun? Fırlatsana kafasına. Koş lan koş. Hiçbir şey göremiyorum. Ha şurada. Sıkayım mı lan? Tamam, biraz dinlenelim. Biraz dinlenmek gerekiyor değil mi? Evet. Şuradan böyle. Ay ben senin. Allah'ın atırsızı. Ah böyle olur işte. Atırsızı. 5 yıl önce. 30 bin adam kaybettim. Gözümün önünde. Ve dünyayı sikerek izlemeyi falan filan diyor işte. Adam Magnum çıkarıyor ya. Magnum mu? Python mu ne? Çek lan silah. Burada sağ sol mouse. Allah'ın malı ne düşüyor lan? Şimdi alabileceğiz mi? Al. Oh. Bir de tekme yedik. Adamda da ne kan varmış ya, bu bitmedi. Bıçak 50 metre. Ne var? F. F. Bas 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 bas. Ekrana bak. Çek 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 çek. Çek. Oha lan, ekran çöktü. Oh, çektik vallahi. İyidir. Uuu. Gel lan buraya. Şak. Uuu. Geber. Ne yaptık be? Oha. Her taraf kan oldu.
La Price uyansana. Price. Hı, uyandı. Buraya gel lan. Bakma oraya bakma. Oraya bakma. Soğuk. Soğuk. Ha, Nikolay geldi. Adam evde kalır lan. Tipe baksanıza. Şu Nikolay'a bakın. Evde kalır abi.
Looks like it still is. They'll be looking for us around.
Tek geliyor ya. Bitti. Bitti. Bundan sonra bir Black Ops. Black Ops 7 oluyor herhalde Black Ops 1. 8 Black Ops 2 oluyor diye biliyorum. Vay müze. Şurası işte PVT Ramirez olduğumuz yer. Karşıda Beyaz Saray. Adamlar destan yazmış. Adamlar bizi görmeye gelmiş. Oo. Ghost. Ghost öldü ya. Oo, Soap. Yine Ghost. Ve Brezilya Dünya Kupası.
Oha, sıçtım. Maket gibi ya, baksana adamın boyunda. Ama güzel yapmışlar. En güzel şu tank. Bu gerçek ya bence. Hiç sahteye benzemiyor. Şu zaten sahte. Bu da bence gerçek. Çok iyi ya, şuna baksanıza. Ghost, Surf. Sudakiler nasıl öyle yapmışlar onu anlamadım. Ghost. Burada Roach'tuk. Bizi yakıyordu şerefsiz. Burası da hatırlamıyorum ya. Ha şey. Bu önceki sulu yeri nasıl yapmışlar dediğim sağındaki orası. Orada bir kapıya bomba koyuyorduk. Giriyorduk. İşte bunlar böyle duruyor. Burası ilk bölüm. Eğitim. Oha, bunun yapımcısı da neymiş ya? Bu ne böyle? Git git bitmiyor. İşte şu adamı öldüremedim. Bu adam ölümsüz yani. Babies mi? Bebekler. Ne bebeği ya?
Activision. Gözüme bir şey oldu. Yani sanki yazılar böyle titriyormuş gibi oluyor. Ne oluyor lan? Ve oyunun sonuna geldik. Black Ops'ta Call of Duty 7'de görüşmek dileğiyle. Tamam yani Call of Duty 7 olmayabilir. Ama Black Ops olduğu kesin. Takipte kalın, görüşürüz.